Gece boyunca dilini ısırdığını düşündü ama doktorların keşfedeceği şey onları şaşırtacak. otuz yaşında genç bir anne olan Emma, iki çocuğuyla birlikte stresli bir hayat sürüyor. Bir gece Emma dilinde keskin bir ağrıyla uyandı. Kazara uyurken dilini ısırdığını düşündü. Ertesi sabah ancak ağrı azalmadı ve çok endişelendi. Aynanın karşısında dururken Emma korktu, fark ettiği şey karşısında sadece dili şişmiş olmadığını, aynı zamanda uzun siyah bir şişlik de olduğunu gördü. Korkarak doktora gitmeye karar verdi. Hastaneye vardığında doktor durumun aciliyetini fark etti ve hemen onu muayene etti. Ağzını açmasını istediğinde gördüğüne inanamadı. Doktor Emma'ya dilini ısırmış olmadığını söyledi. Bir dizi ek testin ardından sonuçlar nihayet ortaya çıktı ve doktorların keşfedeceği şey sizi öyle şaşırtacak ki gördüklerinize inanamayacaksınız. Beni takip et ve yorum yap. Emma ikinci bölümde ne olduğunu öğrenmek için.